Çin tarihindeki derin izler. Çin, dünya tarihindeki en eski medeniyetlerden birine ev sahipliği yapmış, zengin kültürel mirası ve tarihi ile dikkat çeken bir ülkedir. Çin tarihini anlamak, binlerce yıllık geçmişi boyunca yaşanan olayları ve evrimi keşfetmek demektir. Milattan önce iki bin yüzlerden itibaren, Çin topraklarındaki Neolitik dönemin başlangıcı, tarımın gelişmesi ve yerleşik hayata geçiş ile karakterizedir. Bu dönem, Sarıırmak Vadisi çevresindeki toplulukların ortaya çıkışına ve erken Çin medeniyetinin temellerinin atılmasına tanıklık etti. Milattan önce iki yüz yirmi bir ila iki yüz altı yılları arasında, Çin tarihindeki önemli bir döneme işaret eden Qin Hanedanı'nın kuruluşu gerçekleşti. İmparator Qin Shi Huang, ülkeyi birleştirerek Çin'in ilk imparatorunu ilan etti ve Çin Seddi'nin inşasına liderlik etti. Aynı zamanda, standart ölçü birimlerini belirleyen ve yazımı standartlaştıran reformlar gerçekleştirdi. Han Hanedanı dönemi, milattan önce iki yüz altıdan milattan sonra iki yüz yirmiye kadar süren bir diğer önemli evreydi. Bu dönem, Çin'in altın çağlarından biriydi ve birçok kültürel, bilimsel ve teknolojik gelişmeye tanıklık etti. İpek Yolu'nun açılması, dünya ticaretinde Çin'in etkisinin artmasına yol açtı. Çin tarihinde, Sui, Tang, Song ve Yuan gibi birçok hanedanlık dönemi yaşandı. Bu süreçte, kağıt, matbaa, barut gibi önemli icatlar yapıldı ve sanat, edebiyat ile felsefe alanlarında büyük başarılar elde edildi. Ayrıca, Çin'de Budizmin ve diğer dinlerin yayılmasıyla birlikte, kültürel çeşitlilik arttı. Ming Hanedanı, Çin'in son bağımsız hanedanlıklarından biridir. Çin, bu dönemde büyük denizcileriyle tanınan bir ülke haline geldi. Büyük Amiral Zheng He'nin liderliğindeki keşif seferleri, Güneydoğu Asya, Hindistan ve Afrika'ya kadar uzanan geniş bölgelerle ilişkilerin kurulmasına katkı sağladı. Ancak, Ming Hanedanı'nın sona ermesiyle Qing Hanedanı sahneye çıktı. Bu dönem, Çin'in manevi lideri olarak kabul edilen son imparator olan Puyi'nin tahttan indirilmesiyle sona erdi. Bu olay, Çin'de cumhuriyetçi bir hükümetin kurulmasına ve modernleşme çabalarının başlamasına yol açtı. on dokuzuncu yüzyılın ortalarına gelindiğinde, Çin, Çin Cumhuriyeti ve Çin Halk Cumhuriyeti olmak üzere iki farklı devlete bölündü. Çin Halk Cumhuriyeti, bin dokuz yüz kırk dokuzda Mao Zedong'un liderliğinde kuruldu ve Çin'in resmi devleti oldu. Bu dönem, Çin'in sosyalist ideoloji ve ekonomi ile şekillendirildiği bir süreçtir. Günümüzde Çin, dünya ekonomisinin önemli bir oyuncusu olarak öne çıkıyor. Hızlı sanayileşme, teknolojik ilerleme ve kültürel mirası, Çin'i küresel bir güç haline getiriyor. Ancak, tarihi boyunca yaşadığı zengin ve karmaşık evrimi anlamak, Çin'in bugünkü konumunu tam olarak kavramak için önemlidir.